Gel.
Evet, Ömer ile biraz Fortnite oynayalım dedik. Ömer ile. Değil mi Ömer? Bas.
Anla.
Yok, ben yanlış arabadayım. Neredesin lan? Hı, bas. Bak ben arkaya tepeye çık.
Hızlı kaç. Hızlı kaç.
<laughs>
Dur. Bir dakika ben açayım burayı. Artı sok bakalım. Artı. Artı soksana.
Hadi bassana gaza.
Dur artı sokacağım. Al o o silah. Ben ne yapayım? Aha şimdi ne güzel.
Hadi git hadi.
Sen arabaya binsene. He burada. Oy. Oh. Aa çarpıştı.
Ne yapıyorsun lan?
Çarpıştı. Ah. Bak. Daha var bir. Olsun. Ah bu. Çok belli var ha. Fırtına geliyor. Baba fırtına geliyor. Çabuk gel. Baba şuradan uçar.
Bas.
Arabayla uçacağız tamam.
Uç.
Oradan uçacağız işte. Ve
Ters yöne uçtun.
e,
Öleceğiz lan.
abi
Öldük.
can yok mu sen?
Bende can yok.
Ah. Öldük o zaman.
Gel buraya çabuk, ben yol yaptım.
Vallahi mı?
Aha düştüm gene bak. Çabuk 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 çabuk. Buraya gel çabuk.
Kim bitecek?
Gel, burada araba vardır belki.
Ölersen.
Buldum ben kamyonu. Çabuk bin.
Dur. Ben or oradan.
Hayır oraya gitme. Orası ters uçuruyor. Gitme oraya. Gitme oraya dedim.
Aa! Ben gidiyorum.
Neredesin sen? Ömer neredesin?
Buradan gidiyorum.
Koş koş koş. Hiçbir şey göremiyorum ya.
Öleceğim. Ben öleceğim. Vallahi öleceğim baba ben.
Senin yüzünden ters uçurdun bizi. Çabuk canını doldur, arabaya bin.
Canım mı çok az? İnşallah kurtulursun.
Çabuk bin arabaya çabuk.
Bindim bindim bindim. Git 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 git. Lan bu niye yavaş gidiyor abi?
Şuradan gideceğim dur.
Git git çabuk. Canım çok az. Yani dolu. Benim canım bitiyor benim.
He?
Bekle.
Ha fırtına durmuş lan. Ha fırtına durmuş.
Bu arabaya biniliyor mu? Hayır binilmiyor.
Bilmiyorum.
Koşarak gel. Onun benzini bitmiş. Koş çabuk.
Hani?
Koş koş koş.
Var ya.
Koşarak gel. Bitecek benzini şimdi.
Aa şurada araba var ama. Aa buldum. Gel.
Buraya gel arabayla. Bu taraftan gel.
Tamam. Geleceğim tamam.
Hı hı.
Lan. Aha gel. Bak, arabanın içinde bir şey var.
Öleceksin gaza. Hadi bu tarafa gel Ömer.
Aha sandık. Sandık var. Abi. Benim çok güzel bir şey. Ne ederim.
Şşş.
Ben şuna.
Canımız da olsun biraz.
Ben içiyorum bunu. İçiyorum.
Öleceksin şimdi, öleceksin.
Ölmem ki. Sen kim öldün? Ben ki. Falan bu oğlum. Tamam. Aa şunlar.
Hadi gel çabuk.
Ne? Geliyorum bekle. Benim canım dolu. Bir sonunda ölmedik. Dur ben
Allah.
ölmedin değil mi? Öldüğün zaman ben seni yukarı çıkarırım.
Yok. Ölmedim gel.
Birisi mi vardı? Ama
<laughs> Ulan velet.
bu ne? Bu.
Kim ateş ediyor? Sen mi?
Evet, evet ben.
Neden?
Yani oyuna. Et. Et. Et yiyorum canım dolu. Et yedim babadan. Et. <laughs> Sen eti biliyor musun? Bu sende çok güzel silahlar var ha. Baba oyunun...
Hadi çabuk, gaz geliyor, gaz. Koş.
Baba beni duyabiliyor mu?
Hı hı.
Baba.
Hayır, oyundan gelmiyor ses. Kapalı.
Aa, açsana.
Evet. Bilmiyorum nasıl açılıyor.
Tıkla.
Aha solda adam var şu tarafta bir yerde.
Evet. Ha orada. Yerlerde adam var.
Gördün mü? Hadi gel vuralım onları. Bitirelim şunların işini.
Ben bu şey. Ah. Fırtına geliyor.
Birini vurdum.
Baba fırtına geliyor. Kaç. Geldi bile.
Öldü ikisi de. Tamam burası iyi, gel.
Değil mi? Fırtına var.
Gel şunların şeylerini al.
Neymiş? Uuu, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Şu anda var. Al şu canı. Teşekkür ederim dedim bana. Teşekkür ederim de bakalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim diyersen. Sonra bende çok can var, istiyor mu? He? Dur evi patlatalım mı? Evi kırayım mı? Adam var mı?
Patlat.
Bakıyorum. Hadi bakalım. Uuu. Aa, oha.
Hadi gel. Aha benzin buldum burada bak.
Allah.
Evet gel benzinden yakalım evi gel.
Ne?
Bir patlatma lan yeter. Ha bak buraya hep benzin döktüm. Kim ateş ediyor?
Arkamda. Hemen
Ben silahımı orada bıraktım. Şurada karşıda adam var.
evet.
Git öldür onu çabuk.
Nerede?
Şurada.
Aa, orada birisi ölmüş. Lan. Öldürdüm. Birisini öldürdüm. Lan. Deli bir geliyor. Lan git lan. Baba fırtına geliyor.
Fırtına geldi çabuk koş.
Yavaşça geçiyor. Geçebilirim onu hadi.
Hadi geç.
Geçiyor.
Aa, çok canım gidiyor benim.
Geçti. Can vereyim mi?
Birazcık var dur.
Ben değil. Ben şeyler var baba. Can da var. Ölüyorum baba sen. Ben, ben buradan giderim.
Çabuk gel bu taraftan.
Baba. Aha. Sonunda.
Ya.
Ne buldum. Dur. Gel buraya. Ben gidebilirim.
Şuraya kutu gibi bir şey geldi gel. Alalım şu kutuyu.
Ha.
Hayaletim ben. Bir hayaletim.
Şu tepede adamlar var.
Baba merhaba. Seni öldüreyim mi hayaletten? Beni öldüremiyorlar.
Dikkat et.
Sadece beni öldüremiyorlar ki zaten hayalet çünkü. Ben buraya.
İkisini de öldürdüm.
Ha.
Bu ne ya? Burada bir şey var işaret ama bir şey çıkmadı buraya.
Aa. Ha?
Bu ne lan?
Ne? Baba.
Hı.
Çabuk gel. Burada bir şey yaptım.
Şu tepede iki kişiyi öldürdüm. Git git al onların silahını.
Ah. Tamam. Tamam gidiyorum.
Çok bulanık gösteriyor değil mi?
Evet.
Aa şimdi geldi bak.
Ama.
Dur ben alayım o kutuyu ya. Burada kutu var. Bak. Gördün mü kutuyu?
Bakayım.
Burada bak. Kırma kırma dur. Dur kırma.
Ne çıktı? Ah. Aldım böyle. Bunu bak. Aa.
Oo sniper çok güzel silah.
Olur mu? Bana ver. Aa, ben çok iyi oynuyorum.
Bak böyle. Biliyor musun bu silahı?
Et bakayım. Hep ben çeviriyor mu? Oo! Sniper.
Çok güzel. Sniper değil mi?
Evet, çok güzel. Bir de gidem. Ben kaçam.
Hayır hayır kaçma. Nerede? Biri ateş ediyor tepeden.
Ben ezeyim arabayla dur. Ezeyim arabayla. Nerede? Aha, öldürdüm arabayla.
Tepede.
Attım oraya.
Öldür onu.
Birisi burada.
Kim ateş ediyor? Bekle geliyorum.
Yanında. Atayım mı oraya arabayla?
Evet evet at.
Yok.
Öldür onu öldür.
Araba yıkılıyor.
Öldü o.
Oo. Ah tavuk. Yakala. Gel lan buraya tavuk. Ne açıyor?
Nerede bu adamlar?
Nerede bu adamlar?
Bilmiyorum. Dedim ya.
Üç kişi kaldı. Bir kişi kalmış galiba. Saklanıyor o kesin burada bir yerde Ömer.
Evet. Bebek yani.
Hadi bulalım onu.
Bebek yani. Be Baba. Baba tamam. Baba ne yaptın?
Sonunda öldürebildim tavuğu. Hadi gel yardım et bana.
Uçacaktım.
Alıp da uçuluyor mu? Ne bileyim ben öyle uçulduğunu.
Uçuyor şimdi.
Nerede bu adam?
Öleceğiz.
Gel şu adamı bul çabuk.
Öleceğiz bile.
Ölmeyiz ya.
Öleceğiz ne diyorduk?
Bak duvar yaptım buraya, görüyor musun?
Oha. Yanına geleyim mi?
Gel.
Ben bulutlara uçuyorum. Hadi bay bay, ben buluta geliyorum. Baba ben buluta geliyorum.
Tamam.
Al. <gasps> Hmm.
Nerede bu adam ya?
Ah.
Ne yaptın lan? Sen tepeye mi çıktın?
Nine. Kurtar beni. Sallan beni.
Yere mi düştün?
Evet.
Adam bizi öldürürse görürse.
<gasps>
Kazandık mı?
Evet.
Oo.
Fırtına da öldü.
Fırtınada mı öldü? <laughs> Ölen var ya velet seni. İyi.
Bak gene oynuyor.
Bir daha mı? Tamam.
Bir kere oynayacağım dedim. Şimdi üç kere böyle oynuyor mu?
Tamam oynayalım.
Ya da böyle oynuyor.
Tamam.
Çok süren var değil mi?
So. Birinci bölüm okey. İkinci bölüm az sonra devam.